Evet, şu anda Millidere içerisindeyiz. Hatay 4 yolda. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi böyle güzel de bir şelale var. Küçük, hoş, tatlı bir şelale. Bazen şelalelerin ufağı daha güzel oluyor. İşte onlardan bir tanesi. Millidere içerisindeyiz ve Millidere içerisinde bulunan bu küçük şelaleyi sizlere görüntülemeye çalışıyoruz. Evet, bugün farklı rotaları dolaşıyoruz. Hatay 4 yoldayız. Hatay 4 yolda Kuzuculu mahallesi sınırları içerisinde bulunan Amanos Dağları'ndaki küçük de olsa bir şelale var. Millidere ismiyle bilinen bir dere içindeyiz. İşte gördüğünüz gibi. Şu anda Hatay 4 yol Kuzuculu'da Amanos Dağları içindeki Millidere ismiyle bilinen derenin içinde bulunan o küçük şelaledeyiz. Biz küçük diyoruz ama yine de yaklaşık bir 8-9 metre var.
Yani bak.